İşte arkadaşlar bir ertesi gün hayvanlarla bağ kurmanın adı bu. Bak bekliyorlar. Bekliyorlar ya, bekliyorlar ya. Ya niye bekliyorsunuz siz? <laughs> Bütün gece de vay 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 vay. Bak şu uçanlar var ya, görüyor musunuz? Çok sisli hava yine. Bunlar hep bunlar bak. Ördek. Şimdi birazcık verelim. Evet şöyle. Ellerim soğuktan titriyor. Al bakalım, kaçma kaçma kaçma. Al. Şimdi en az 2 saat onları ayıklarlar. <laughs> Şu kahverengi olan kırçıllı, tekir kediler gibi olan. O var ya, o ben buraya her gelişimde o zaten burada. O kuzum benim. Çok açık gözsüz. Bir de arkadaş bulmuş yanına. Bakın sular burada artık. Sular artık çözülüyor. Ha şurada onlar su üstünde mi uyuyorlar? Ördek ailesinin belgeseli. Burada bir köprü var. Ama bunlar çok büyük bir aile arkadaşlar. Şuradaki ilerideki şu ağaçların orada duruyorlar falan. Köprü altına gidiyorlar. Orada besliyorlar insanlar bunları. Ama bu ikici benim mi oldu? Bakın ne kadar yakınım onlara. Bakın elimi görün. Burası bizim evin iskelesi. Bakın. İskeleye inmeden tabii burada şeyler var. Öyle. Şuraya inmek biraz tehlikeli olabilir. Ben yazın bu kanalın içine yani uzun bir sopa soktum. Acaba boyutu ne kadardır diye. Valla boyut olarak fazla değil ama dibi batak. Geliyor, geliyor hanım. Ördek hanım, ördek bey. Fazla da karşıları gösteremiyorum arkadaşlar. Burada mahremiyet çok önemli. Çıkıp da benim evimi mi çekiyorsun falan diyebilirler. Biraz tırs tırs yapıyorum yani, <laughs> yalan değil. Ama evleri görseniz masal evi gibi. Bakın şurada iskeleyi gösterebilirim. Herkesin böyle iskelesi var. Allah'ım. Kayıyorlar. İskelede de var. Ah, yiyin orada. Göl böyle çatlıyor, böyle çatlıyor, erimeye çalışıyor. Ama 2-3 güne çok büyük kar geliyormuş yine.
Gudi gudiler sizi, gudi gudiler sizi. Onlar yaban ördeği herhalde. Sıcak ülkelere göçmüyorlar. Gibi gibi. Köprüye bakın. <laughs> Game of the Thrones. <laughs> Game of the Thrones burada çekilse arkadaşlar. Yani böyle bir Avrupa ülkesinde zaten öyle bir yerde çekildiği için havalar çok müsait. Karanlık, sisli, puslu. Aa, şakırtıya bak, şakırtıya bak. Burada da gezinenleri görüyorsunuz. Onların karınları tok herhalde. Ay çok soğuk, artık dayanamıyorum. Bu kanal Hollanda'ya kadar gidiyor. Hollanda'ya da buradan karayoluyla Amsterdam'a 2,5-3 saat falan. Bunlar da alan belirliyor. Ha bir başka tanesi daha geldi ama gelemiyor. Bu tarafa doğru gelemiyor. Başladı ufak ufak yemeye. Bak kızıyor, gördün mü? Bak bak kovaladı onu bak. Biraz daha uzaklara atayım, onlar da yesinler. Biraz da solucan molucan yersiniz. Ah. Attım. Bu iki tanesi var ya, şu iki tanesi, şu ikisi çete. Şunları buraya sokmuyorlar. Bak şimdi. Gördünüz mü? Bakın yaklaşınca ses değişiyor. Şu ikisi benim çete. Oo, orada daha çok varmış. Geliyorlar. Oy oy oy, gelişe bak. Ay kavga çıktı. <laughs> Kalabalık oldular. Bak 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 bak. Bak. Bak gördünüz mü? Şu benim çete işte bak, o kaçırlı. Hiç kimseye kalmasın. Hepsi o yesin. Ben şöyle biraz uzağa atayım. Olmayacak. Biraz uzağa atayım. Ah. Ay uzağa atamıyorum ki. Atıyorum atıyorum yine buraya geliyorlar. Kaçırdılar ötekileri tabii.
Nasıl alıyorlar buzun üzerinden bilemiyorum ama dilleriyle alıyorlar herhalde. Şunlar yeşil başlı ördek. Arkadaşlar elimi şu an hissetmiyorum. Buz tuttu. Koşa koşa gelenlere bakın. Koşa koşa gelenlere bakın. <laughs> O kaydı. Arkadaşlar tam böyle nasıl bir şey bu biliyor musunuz? Tam böyle sakinlik, huzur. Gel çocuğum gel. Gel çocuğum gel. Ay şu ikisi gelemedi. Neyse kalanları yerler. Daha bakarsanız ötekiler de geliyor. Bunlar kocaman bir sürü. Ördekler de sürü yaşıyor herhalde arkadaşlar. Gece bile kavga ediyorlar. Çık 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 çık. İnanılmaz. Sesleri duyuyorsunuz. Şu an burada sabahın 7.30'u. Ve ben belgesel çektim. Bak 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 nasıl kakılıyor. Bak nasıl kakılıyor. Şişt, şişt. Seni var ya seni. Seni. Bak bak bak. Birbirlerine git diyorlar. Kavgaya bak kavgaya. Mamalar azaldıkça kavga başladı. Ay ay ay. Ay kanadımı yakaladı. Yeşil baş. Kırçıl da çok fena. Bak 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 kırçıla. Görüyor musunuz? Azaldıkça kavga başladı. Dünya da böyle işte, insanlar da böyle. Ay yazık. Kaya kaya gidiyor yavrum. Bak bak. Görüyorsunuz değil mi? Bak bak. Yakaladı şu çetenin bir tanesi, oradan anlıyorum. Bazılarına yedirmiyorlar. Dağıttılar. Bakın tahtada var, tahtada, tahtaya çıkın. Elimi şu an hissetmiyorum. El gitti, dondu. Ördek ailesini çekeyim derken. Kayıyor, şuna bakın.